Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber bir ürün incelemesi yapacağız. Bu ürüne ulaşmak için çok uğraştık. Evet. Niye öyle bakıyorsun Bursa? Çok uğraştık. Günlerce bekledik. Önce ürün ilan edildi, tanıtıldı. BİM'in kapısında sıra bekledik. Ürün geldiği zaman bizden önce birileri almasın diye. O kadar bekledik. Umarım çektiğimiz sıkıntıya değmiştir. Verdiğimiz paraya da değmiştir ve aldığımız ürün bizi mahcup etmez arkadaşlar. Evet. Ne mi inceleyeceğiz? İşte bu. Nedir bu? Kulaküstü Bluetooth kulaklık. Evet arkadaşlar. BİM'de satılan kulaküstü Bluetooth kulaklık. 59.90'a aldık arkadaşlar. Evet. BİM'de an itibarıyla 59.90'a bu ürünü aldık. Masamızın üzerine koyduk. Ve arkadaşlar bak kesinlikle ambalajını açmadım. Ürünü tamamen sizinle beraber açacağız. Ben de merak ediyorum içinden ne çıkacak. Ama şöyle önce dışını ve ambalajını inceleyecek olursak kaliteli gözüküyor. En azından 59.90'a aldığımız bir ürünün çok çok daha üstünde bir kaliteye sahip olduğunu hissediyorum. Umarım içinden de hayallerimi kırmayacak derecede bir ürün çıkar. Kutuyu açmadan önce şuradaki uyarıları okuduğumuzda Buse'cim gösterirsen. Aslında bir Bluetooth kulaklıkta aradığımız tüm özelliklerin bu kulaklıkta olduğunu görüyoruz. Ayarlanabilir kafa bandı, katlanabilir tasarım. En önemlisi ses önleyici yastıklı kulaklıklar. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Dışarıdan gelen sesleri önleyen yastıklı kulaklıklar dediği şunlar. Şu plastik yastıklar arkadaşlar. Bunlardan bahsediyor. Tabii kutunun içeriğine girince onların ne derece başarılı olduğunu hep birlikte göreceğiz. Hibrit ses teknolojisi diyor arkadaşlar. Kablosuz ve AUX kablosuyla kullanılabiliyormuş. Bu da çok güzel. Diyelim ki şarjı bitti veyahut da Bluetooth'la kullanmak istemiyoruz ve AUX kablosu kullanmak istiyoruz. Normal kabloyla da Bluetooth kulaklığımızı telefonumuza veya bilgisayarımıza bağlayarak kullanabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Teknik özelliklerle gelince de Bluetooth 5.0 ile geliyormuş arkadaşlar. Bunun da ne derece başarılı olduğunu biraz sonra kullanım testinde göreceğiz. 250 miliamperlik şarj edilebilir bataryası varmış. 40 milimetrelik hoparlör çapı diyor ve 6 saate varan müzik dinleme süresi diyor arkadaşlar. Bence gayet yeterli. Yani bekleme süresi değil, müzik dinleme süresi. 6 saate varan müzik dinleme süresi var diyor. Gerçekten kutunun üzerindeki yazan özellikler yazdığı gibi sunuluyorsa bu üründe bence başarılıdır diyebilirim. Tabii ki bunun hepsini kutuyu açtıktan sonra göreceğiz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz katlanabilir özelliği.
Gayet güzel bence de. Evet. Umarım kutuyu açınca içinden çıkan ürün bizi mahcup etmez. Umarım verdiğimiz paranın hakkını verir. Umarım kazıklanmamışızdır. Ürünü açtıktan sonra çöpe atmak da var.
Allah göstermesin.
Evet. Ürünümüzü açmak için maket bıçağımız da yanımızda. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar bakın. Ürünü sizinle beraber açıyorum. Evet, şuradan bir tık. Fazla da kutuya zarar vermeyelim. Arkadaşlar BİM'den aldığımız ürünlerin şöyle bir özellikleri var. Eğer ürünü beğenmezsek kesinlikle hiçbir açıklama yapmadan bir hafta içinde iade etme şansımız var. Tabii fişini de kaybetmiyoruz. Evet. Bu da aslında güzel bir özellik. Ben şimdi bu ürünü deneyeceğim. 59.90'lık bir ürün. Öyle demeyin arkadaşlar. 59.90 para kolay kazanılmıyor. Yani çoğu arkadaşımız bu kulaklığa erişemiyor belki. Belki öğrenci arkadaşlarımız var. Harçlıklarını biriktirdiler, aldılar. Bence hayal kırıklığına uğramamaları ve aldıkları ürünle mutlu mesut yaşamaları önemli. O nedenle fiyatı ucuzmuş, ne olacak? 59.90. İyi çıksa ne olur, iyi çıkmasa ne olur? Beğenmezsen çöpe at. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Ve kutuyu parçaladık.
Ne güzel kutusuna.
Evet, kutuyu parçaladık. O kadarcıktan herhalde bir sorun olmaz. Evet. Kutumuz açılıyor. Şöyle. Yalnız o kadar güzel ambalajlamışlar ki. Ya parçalamadan açmak da mümkün değil gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, şöyle kutuyu kulaklık. Evet. Biraz fazla dağıldık ama yok, çok da dağılmadık. Şu kutumuzu şöyle toplayalım, şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, ürünümüze kavuştuk. İlk önce kulaklığı elime aldım ama kulaklığı şöyle bir kenara bırakıyorum ve içinden çıkan diğer ürünlere bakalım. Bir adet böyle her zaman açıp baktığımız ve okumadığımız bir Türkçe kullanım kılavuzumuz. Evet, bunu bizim için neden yaparlar bilmiyorum ama hiç kimsenin de okuduğunu zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı Bluetooth haricinde AUX kablosuyla da kullandığımızı söylemiştim ve burada da gördüğümüz gibi bir adet AUX kablosu kulaklıkla beraber geliyor. Yaklaşık 1 metre uzunluğunda, şöyle göstereyim.
Yalnız bunun bir tarafında koruma var plastik. Bir tarafına koymamışlar. Bunu niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Herhalde unutmuşlardır. Plastik yüzey fena da değil arkadaşlar. Yani çok da kalitesiz diyemem. Ha, tabii süper bir kalite de söyleyemem ama silikonumsu bir yapısı var. Çok rahat kullanılabilir. Ben bu kablolarda en çok dikkat ettiğim nokta şurası. Genelde buralardan çok kırılıyor. Bunun kırılmasının sebebi de bu kablonun dış yüzeyinde kaplı olan plastikten kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu dış yüzeyindeki plastik eğer kalın ve sert bir plastikse bu muhakkak buralardan bir süre sonra kırılıyor ve içeriden temassızlıklar başlıyor ama bu kablo o anlamda biraz daha kaliteli diyebilirim. Yumuşak ve silikonumsu bir yüzey var. Ben açıkçası bu AUX kablosunu beğendim. AUX kablosunun üzerinde herhangi bir kumanda tuşu yok. Sadece gördüğünüz gibi kablo çift taraflı ses girişi var. Bu güzel bir şey. Bir adet USB, normal USB, micro USB kablo. Bir taraf normal USB, bir tarafı da micro USB olan bir USB kablo çıktı. Bu da arkadaşlar şarj için gerekli olan bir adet normal standart, bir tarafı micro USB, bir tarafı normal USB olan kablomuz. Evet. Onun dışında da kulaklığımız elimizde. Şunları şöyle bir tarafa bırakalım ve şimdi kulaklığımızı incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce kulaklığın kafa üstündeki bölümünü inceliyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Yani ben yüzeyini çok beğendim. Deri kaplı, yumuşak, derinin üzerinde, içinde süngerimsi bir kaplama var. Şöyle kulağımıza taktığımız zaman
Duruşu çok iyi.
güzel mi?
Hı hı.
Beğendin mi?
Beğendim.
Ben dokusunu çok beğendim. Kulaklığın yüzeyindeki plastik doku gayet güzel arkadaşlar. Yani öyle sert, dandik bir plastik değil. Gerçekten böyle kadifemsi bir yapısı var plastiğin. Kaliteli bir plastik. Kulak içi süngerleri, yastıklarından bahsetmiştik. İşte dışarıdan gelen sesleri engelleyen ve kulaklığın kendi sesini de dışarı çıkmasını engelleyen yastıklar bunlar arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel, yumuşak, dokulu ve yüzeydeki deri de gayet başarılı. Evet arkadaşlar. Ayarlanabilir yapısı var. Hiç zorlamıyorsunuz arkadaşlar. Çok rahat kafanıza göre küçültüp büyütebiliyorsunuz.
Buradaki kablo, evet, dışı örgülü bir kablo. Sağlam, dayanıklı bir kabloya benziyor. Ve gerçekten kulaklığın her noktasındaki plastik yapısı yumuşak bir plastik arkadaşlar. Yani sert, kırılabilir bir plastik değil. Şu ana kadar kulaklığın dış yüzeyini çok beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Henüz daha ses denemesi yapmadık. Tabii ki sizinle beraber açtık. Umarım kulaklığın şarjı vardır. Umarım vardır. Bilmiyorum. Yoksa da videoya biraz ara verir, şarj eder, sonra devam ederiz. Ama renk uyumu ne kadar güzel. Siyah ve kırmızı. Çok uyumlu bir renk. Yani kulaklığın dış yüzeyine bakarak ve dokunduktan sonraki hislerimi söylemek gerekirse gerçekten başarılı bir kulaklık. En azından 59.90'a bu kalitede bir kulaklığı ben de tahmin etmiyordum arkadaşlar. Bu arada kulaklığın markası da FreeSound. Evet, gerçi kutunun üzerinde de vardır. Şu ana kadar söylemedik ama markasından ziyade ben açıkçası beni ilgilendiren bölümü 59.90'a BİM nasıl bir kulaklık satar? Aldığımız kulaklık, aldığımız ürün, verdiğimiz paranın hakkını verir mi vermez mi diye endişem vardı. Şu ana kadar başarılı bulduğumu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi kulaklığımızın esas amacına gelelim ve kulaklığımızı çalıştıralım. Tabii şarjı varsa. Bu arada katlama olayı da çok güzel arkadaşlar. Bakın.
Bir de açıp kapatır mısın?
Tabii. Şu şekilde.
Bir dakika.
Bakın şöyle yukarıdan çekersen. Bakın arkadaşlar, bu kulaklığın tamamen açık pozisyonu. İstediğiniz gibi kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunları yaparken hiç zorlanmıyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Katlarken de hiç zorlanmıyorsunuz. Çok rahat katlayabilirsiniz. Hani ben bunu katlarken buradaki kablo ve bağlantı yerlerinden kopar mı kırılır mı diye korkmayın. Çok rahat ve sağlam hissiyatı var. Kesinlikle korkmayın. Bu şekilde de katlayıp çantanıza koyup taşıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ve kulaklığımızın bağlantı bölümüne gelirsek de burada iki tane bağlantı noktası görüyoruz. Birisi şarj edebilmemiz için USB giriş bağlantısı var. Bir tane de AUX kablosuyla müzik dinleyebilmek için jack girişimiz var. Onun dışında kulaklığımızın kontrol düğmeleri burada.
Kontrol düğmeleri.
Açma kapama düğmesi, işte ses yükseltme düğmesi, ses alçaltma düğmesi. Aynı zamanda burada müzik dinlediğimiz müziği durdurma ve müzik değiştirme gibi kontrol tuşları da burada. Bakalım açılıyor mu? Şarjı var mı? Umarım vardır. Bekliyoruz. Bunu nasıl hissedeceğiz? Herhangi bir tarafında. Evet. Arkadaşlar bak burada ışık yanıp sönüyor. Herhalde açılmıştır. Tabii bunu test etmek için telefonumuza ihtiyacımız var. Şu şekilde telefonumuzu da açalım. Bluetooth bağlantısını gerçekleştirelim. Ve bağlandı. Evet arkadaşlar, şu an itibarıyla kulaklığımıza bağlantı kurduk. Şimdi şuradan hemen bir müzik açalım. Önce YouTube müziğe girelim ve YouTube müzik üzerinden. Şu anda kendi konuştuklarımı duymuyorum arkadaşlar.
Kafana nasıl durduğuna bir bakalım biz.
Evet. Kafamda nasıl duruyor?
Ben beğendim, güzel duruyor. Kaba bir görünümü falan hiç yok.
Şık duruyor mu? Yani bence de çok kaba bir görüntüsü yok.
Da şu an kulağında değil sanki bir.
Biraz kısalt.
Değil mi? Şöyle mi?
Kısalt biraz.
Ha, biraz kısaltayım. Tabii daha kafama göre ince ayarını yapmadım. Her kullanan arkadaş bunu kendi kafasına göre ayarlayacak. Ondan sonra rahat olacak.
Diğer tarafına da bakalım.
Ama şunu söylemem gerekirse gerçekten kafamda hani bazı kulaklıklar böyle sıkar, baskı yapar ve rahatsız eder. Gerçekten bu rahatsızlığı hissetmiyorum. Şu anda dışarıdaki sesleri de duymuyorum. Yani tabii ki sıfır derecesinde duymuyorum diyemem. Ama en azından bu dış sesleri önleyen yastıklar başarılı diyebilirim. Gerçekten şu anda henüz daha kulaklığı açmadığım halde dışarıyla olan ses bağlantımı kesti. Ve şimdi açıyorum. Şimdi şurada bir oynatma listesi var. Yaz 2020. Bunu bir açalım. Oynatalım.
Son ses mi açık şu an? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki beni duymuyor.
Arkadaşlar müziği sizinle paylaşamıyorum. Çünkü herhangi bir telifle sorun yaşamayın. Ben biraz dinleyeyim. Size yorum yapacağım. Sesi yükseltiyorum.
Duyuyoruz bu arada.
Sizi duymuyorum.
<laughs>
Ses dışarı geliyor mu?
Çok geliyor.
Çok mu geliyor?
En sona kadar açtığında geliyor.
Hayır, abartılı değil. Gayet normal.
Yani şimdi muhakkak gelir ama yani ne kadar çok geliyor?
Gayet
Ben şu an son ses dinliyorum. Normalde bu sesle müzik dinlemezsiniz arkadaşlar. Çünkü dinleyeni de rahatsız eder bir süre sonra. Şu an son ses.
telif yiyeceğiz, telif.
Şimdi tabii şu an test yaptığımız için şartları zorluyorum. Ama normal müzik dinleyeceğim seviyeye getirerek sesi açıyorum. Arkadaşlar şimdi sesine yorum yapacak olursam ben ürünü gerçekten beğendiğimi tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Çünkü neden diyecek olursak biz bu ürüne 59.90 TL verdik. Yani 60 lira verdik. 60 lira karşılığında bu ses kalitesinde, bu malzeme kalitesinde bir ürün gerçekten beklemiyordum. Ama gerçekten ürün beni şaşırttı. Olumlu yönde şaşırttı. Ses seviyesi, ses kalitesi gerçekten, yani şöyle söyleyeyim, mükemmel diyeceğim. Neye göre mükemmel biliyor musunuz arkadaşlar? Ürünün fiyatına göre gerçekten mükemmel. Tabii ki çok kaliteli markalar, çok kaliteli kulaklıklar üretiyorlar. Bunlarla kıyaslama yapamayız ama bu rakama, bu fiyata bu ürün alınır mı? Gönül rahatlığıyla alınır. Şöyle küçük de bir yorum yapayım. Genelde bu tarz kulaklıklarda bas ve tiz oranına çok dikkat ederler. Müziği açtım bu arada. Dinlediğim müziğin bası beni çok tatmin etti. Daha doğrusu kulaklığın bas seviyesi gerçekten tatminkar, tatmin edici bir seviyede. Bir testim daha olacak arkadaşlar. Benim en çok önem gösterdiğim bir nokta. Şimdi YouTube'dan bir video açalım ve gecikme oranına bakalım. Kesinlikle ve kesinlikle kulaklıkta senkron gecikmesi yok. Ses ve dudak hareketleri senkronize bir şekilde bize sunuluyor. Ses kalitesinin mükemmel olduğunu söyledik. Sesin bas ve tiz oranının birbirinden ayrımı gayet başarılı. Şimdi de telefon görüşmesi esnasında kulaklık nasıl bir performans sergileyecek onu da bir deneyelim. Hemen şuradan rehberimizden bir arama yapalım ve Ecem'i arayalım. Telefonumuz çalıyor. Ecem telefona cevap verecek. Bekliyoruz. Alo, merhabalar. Ecem'cim, sesimi duyuyor musun? Evet, şu anda BİM'den aldığımız FreeSound marka kafa üstü kulaklığını test ediyoruz. Sesim nasıl geliyor? Yani ses biraz boğuk mu geliyor sana?
Evet.
Yani şimdi şöyle, müzik dinlerken dinlediğim anda hissettiğim kaliteyi telefon görüşmesi esnasında hissetmediğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Ama çok mu başarısız? Hayır, kesinlikle. Kullanılmaz mı? Öyle bir şey de iddia etmiyorum. Çok rahat kullanılır. Yani hafif bir şekilde benim konuştuğum ses Telefonla da alakalı olabilir. Benim konuştuğum sesin bana tekrar geri döndüğünü hissediyorum. Bunun belki daha sonra uzun kullanım testi yapıp orada yorumlarda paylaşabilirim sebebini. Ama şu an için ilk izlenimlerimi anlatmam gerekirse yani çok başarısız diyemem. Yani çok kaliteli diyemem ama ihtiyacımı görür mü? Gayet rahat bir şekilde ihtiyacımı görür. Yani ben bu kulaklıkla müzik dinlerken çağrı geldiğinde kulaklığı çıkartıp işte telefonla cevap vermeme gerek kalmadan kulaklık üzerinden görüşmemi yapıp ihtiyacımı karşılayabilirim. Bunu neye göre değerlendiriyoruz? Çünkü ürünün fiyatına göre değerlendiriyoruz arkadaşlar. 59.90'a aldığımız bir ürün. Yani burada ürünü fiyat performans olarak kendisiyle kıyaslamamız gerekiyor. Yani başka bir ürünle kıyaslamamıza gerek yok. Haksızlık olur. 59.90'a aldığımız bir ürünün kendi içinde çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ve ben şimdi burada bu videoyu kesip bu kulaklıktan bir tane daha almaya gidiyorum arkadaşlar. Çünkü bana iki tane lazım, gerekli ama bir tane alayım, inceleyeyim istedim. Sonra kararımı vereyim istedim. Gerçekten ama bu kulaklığı bulmakta da çok zorlandık. Umarım herhangi bir BİM mağazasında tekrar bu kulaklıktan bir tane daha bulabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk kez sizinle bir ürün incelemesi yaptık. Daha doğrusu bu ürüne ihtiyacım vardı. Aldım ve aldığım bu ürünü sizinle beraber kutusunu açtık ve beraber inceleyelim istedik. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu üründen ben çok memnun kaldım. Sizler de eğer alırsanız, kullanırsanız ve daha sonra da yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız sevinirim. Buna benzer farklı videolar ve ürün incelemeleri videoları benden istiyorsanız yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. İsterseniz sizin için kendi kullandığım ürünleri yorumlayabilirim. Sizin de istediğiniz ürünler varsa, bizim de ulaşabileceğimiz ürünlerse inceleriz. Telefon da inceleriz, olabilir. Yani sonuçta biz bize burada kendi fikirlerimizi paylaşıyoruz ve kesinlikle reklam yapmıyoruz. Memnun olduklarımıza memnunuz diyoruz. Memnun olmadıklarımızı kesinlikle gönül rahatlığıyla rezil bir ürün diyebiliriz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.